Merhaba. İçinde bulunduğumuz şu zor günlerde en fazla nefes almaya ihtiyacımız var. Yaşamda her an nefes alıp veriyoruz. Fakat bu nefeslerin etkili nefes teknikleriyle farkındalığını, derinliğini arttırarak, akciğer kapasitemizi daha güçlendirip solunum ve bağışıklık sistemimizi güçlendirerek daha sağlıklı yaşamak bizim elimizde. Unutmayalım ki beden bir tarla ve bu tarlaya ne ekersek onu biçiyoruz.